Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlerle mobil kumar oyunları, tatlı kazanç için en iyi oyunlar başlıklı oyunu inceleyeceğiz. Bu videoda, online kasinoda nasıl daha bilinçli ve stratejik bir şekilde oynayabileceğinizi göstereceğiz. Farklı oyun türleri ve kazanma yöntemleri üzerinde duracağız. Böylece oyun deneyiminizi geliştirebilirsiniz. Online kasinoda kazanmanın temel yollarından biri, oyunları dikkatli analiz etmek ve strateji geliştirmektir. Örneğin, slot oyunlarında belirli sembol kombinasyonlarını takip etmek ve bahis miktarını buna göre ayarlamak önemlidir. Bu sayede hem oyunun temposunu daha iyi anlayabilir hem de kazanç ihtimalinizi artırabilirsiniz. Videonun ilerleyen dakikalarında bu stratejileri nasıl uygulayabileceğinizi detaylı olarak göreceksiniz. Ayrıca, bazı oyunlarda düşük riskli ve yüksek riskli bahisler arasında denge kurmak oldukça önemlidir. Yüksek riskli bahisler büyük kazançlar sağlayabilir, ancak kayıp ihtimali de vardır. Düşük riskli bahisler ise daha küçük ama daha düzenli kazançlar sağlar. Bu dengeyi kurarak oyun deneyiminizi optimize edebilirsiniz. Unutmayın, strateji ve sabır online kasinoda başarılı olmanın anahtarlarıdır. Videoda ayrıca, bonus turları ve ücretsiz oyun seçeneklerinden nasıl faydalanabileceğinizi de göstereceğiz. Bu özellikler, kazanma şansınızı artırmanın yanı sıra, oyunların keyfini daha uzun süre çıkarmanıza yardımcı olur. Oyunun alt kısmında bu oyun yer almakta. Dilerseniz oradan oyunla ilgili detayları inceleyebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, oyun sırasında dikkatli bir şekilde bütçe yönetimi yapmaktır. Oyun başına ayıracağınız miktarı önceden belirlemek, hem oyundan alacağınız keyfi artırır, hem de olası kayıpları kontrol altında tutmanıza yardımcı olur. Videoda, bu tür stratejilerin oyunla nasıl birleştirileceğini örneklerle görebilirsiniz. Son olarak, oyunları oynarken eğlenceyi ve stratejiyi birleştirmek çok önemlidir. Her oyunda farklı kombinasyonlar ve kazanma yolları olabilir. Videoyu izlerken, sizin için hazırladığımız ipuçlarını takip ederek, oyun deneyiminizi daha keyifli ve verimli hale getirebilirsiniz. Oyun alt kısmında sizi bekliyor. Detayları görmek isterseniz inceleyebilirsiniz.